Herkese güzel günler diliyorum. Filiz Akbıyık ben. Video çekmeye hazırlanırken Tamer Sezgin'in bildirimi geldi. Filiz Hocam yeni yıl kutlama videosu bekliyoruz diye senkronizasyon olduk. Muhtemelen beni izliyordur. Kendisine selamlar söylüyorum. Çoğu kadının peşinden koştuğu ama onun gözünün sadece beni gördüğü, çok merhametli, çok yakışıklı, elini yumruğunu masaya vurduğunda ses getiren, sözünü dinleten, dış dünyaya karşı aslan gibi, bana gelince kedi gibi uysal bir erkek istiyorum dediğimde yakınımda kim varsa beni dinleyen, ay öyle bir erkek varsa bize de ayarla ya da akrabalarından birini bize de ayarla. Demek oluyor ki erkeklerin artık nesli tükeniyor. Her zaman söylüyorum, erkeklerin oturup kalktığı yeri koklamaya başlayacaklar kadınlar. Eğer bir erkek 4'te 2 oranında işe yarıyorsa o erkeği elinizde tutun, raftan indirmeyin. Onun yerine koyabileceğiniz 4'te 2'lik bir erkek bulamazsınız. Eğer bir erkek sizi eksiden götürüyorsa onu zaten kapı dışarı edin. İnciye binciye takılmayın. Kimi kadın diyor ki beni çok düdüklüyor. Kimi kadın diyor ki beni hiç düdüklemiyor. 15 günde bir ben istemesem bana yaklaşmıyor gibi. Yani adam düdüklese bir türlü, düdüklemese bir türlü, sevse bir türlü, sevmese bir türlü. 4'te 2 oranında işe yarıyorsa adam elinizde tutun. Bazen hanımlar şikayette bulunuyorlar böyle sosyal güncel hayatta eşinden yana ufak tefek şeyleri söylediklerinde o zaman boşan diyorum, ay nasıl boşanayım diyor. O zaman ya da sevgilinden ayrıl diyorum, ay nasıl ayrılayım? Demek ki kadınlar sizler de eşlerinizi seviyorsunuz. Yeni yılda bütünün hayrı, güzelliği için olan ne varsa diliyorum. Gönlümde, beynimde, dilimde mücadelemi ediyorum. İnşallah bütünün hayrı için herkes gönlündeki güzelliklerle yaşar, kötülükler olmaz diyeceğim ama biraz gerçekçi olamayacağız tabii. Yani bu dilek de gerçekçi olmamış olur. İnşallah biz temennide bulunalım. Her şey güzel olsun, herkes için güzel olsun. Hoşça kalın.